Saygıdeğer bağışçılarımız, kurban kampanyamızı "Kurbanın hikmeti paylaşmaktır" sloganı ile başlattık. Paylaşmanın bereketini ve sevincini yeryüzündeki milyonlarca mazlum ve mağdura, yetim ve öksüze, kimsesiz ve sahipsize ulaştırmak için kampanyamızı tüm hızıyla sürdürüyoruz. Koronavirüs sebebiyle dünyada birçok organizasyon iptal oldu. Uluslararası toplantılar, konferanslar, kültür sanat etkinlikleri, spor müsabakaları, parti kongreleri, aklımıza gelebilecek tüm etkinlikler iptal edildi. Hayat bir nevi durdu. Yeni yeni normal hayata dönme sürecindeyiz. Zaten zor durumda hayat mücadelesi veren mazlum ve mağdurların bu süreçte bir kez daha mağdur edilmemesi için kurban kampanyamızla yanlarında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz. Kurban kampanyamızın nihai hedefi mazlum ve mağdura ulaşmak, kurbanları onlarla paylaşmaktır. Onların dualarını almak, yüzlerinde tebessüme vesile olmak, ufak da olsa ihtiyaçlarına karşılık verebilmek en büyük mutluluğumuzdur. Sizler de dünyanın farklı ülkelerindeki ihtiyaç sahipleriyle kurbanlarınızı paylaşmak isterseniz bizlere yardımlarınızı ulaştırabilirsiniz. Allahü Teala şimdiden kurbanlarınızı kabul, ibadetlerinizi makbul eylesin. Allah'a emanet olunuz.